Merhaba arkadaşlar, yine karşınızdayım. Yer, mekan ve zaman tanımadan fenerleri tanıtmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Şu an arabanın içerisindeyim. Bir fırsat buldum, elime de güzel bir kafa feneri geçti. Hızlıca kafa fenerini tanıtayım size. Sonrasında da zaten akşama inşallah bunun da ne diyeyim, saha performansını da size göstereceğim. Saha performansı da çok güzel bir kafa feneri. Elimde benim birçok kafa feneri var ama bunu ciddi manada beğendim. Marka olarak arkadaşlar Duracell'in kafa feneri ve Duracell 550 Headlamp olarak geçiyor. Yani 550 lümenlik bir kafa feneri. Arkadaşlar Duracell hiçbir şey atlamamış kafa fenerini yaparken. Her şeyi düşünerek koymuş. İnanılmaz beğendim. Nasıl diye sorarsanız eğer hemen ufaktan bahsedelim. Dediğim gibi 550 lümenlik bir kafa fenerinden bahsediyoruz. Üst tarafta iki tane tuşumuz var arkadaşlar. Bir tane tuşa bastığımız zaman bu şekilde bakalım. Evet, güzel bir parlaklık. Üst tarafa bastığımızda arkadaşlar 550 lümenlik bir güç veriyor. Ama hem spot hem flood, yani hem zoom hem de flood olarak iki ayrı merceği var. İki ayrı ledi var arkadaşlar. Bir daha bastığımızda sadece flood, yani ufak olan mercek, ufak olan led yanıyor. Burada flood dediğimiz geniş bir alanı kapsıyor ve yaklaşık olarak burada 2,5 saatlik bir pil ömründen bahsediyor, pardon 8 saatlik bir pil ömründen bahsediyor ve 10 metreye atım veriyor arkadaşlar. Şöyle bastığımızda da arkadaşlar ne yapıyor? Spot. Spot bu da arkadaşlar tek başına 2 saat, 2,5 saat dayanıyor ve 80 metreye atım yapıyor ki bunları akşam ben test ettim. Güzel atımları var. Sonra bir daha bastığınızda arkadaşlar böyle bir kırmızı ışık yanıyor. Bunun bir atım muhabbeti yok ama güçlü bir kırmızı ışık. Akşam bu şekilde bir yere gittiğinizde ya da bir yere gittiğinizde bir kampta, çadırın içinde vesairede bu kırmızı ışık çok işinize yarar. Bir daha tuşa bastığınızda arkadaşlar ne yapıyor? Güzelce kapanıyor. Buradan tekrar bastığınızda ikisini birden arkadaşlar 550 lümen olarak veriyor. 550 lümen gücünde. Bu şekilde bastığınızda geniş açıda arkadaşlar 100 lümen. Bir daha bastığınızda arkadaşlar 400 lümen. Burada da zaten bir lümenimiz yok. Kırmızı ışığımız var. Yani konuyu anlatabildim herhalde arkadaşlar. Bu konunun bu şekilde tekrardan geliyoruz. Geleceğim. Şimdi bir de Duracell demiş ki ya tamam geniş flood bir verdim ben. Bir de ne verdim arkadaşlar demiş size, spot verdim. Uzağı da görebiliyorsunuz. Ama yürürken şu sıkıntıları çok yaşıyorsunuz. İşte kafa feneri ne kadar çapı gösteriyor? Şöyle bir baktığınız zaman etrafta yani size 90 derece ne kadar geniş olursa olsun hadi 120 derece açıyla sizin sağınızı solunuzu görüyor. Ama siz ormana gittiniz, çok daha iyi görüş alanınız olması gerekir. Haklı. Haklı, çünkü bunun sıkıntısını yaşıyorum ben fotoğraf çekerken ya da vesairede. Hani sağdan soldan kuş uçabiliyor, bir şeyler yaşayabiliyoruz. Bununla alakalı demiş ki arkadaşlar ben 3 tane ayrı led koyuyorum.
Buna da bastığınız anda bu 3 ayrı led 220 derece arkadaşlar, yani şu kafanıza taktığınız zaman geri tarafa da doğru ataraktan 220 derecelik bir açıyla önünüzü 10 metre aydınlatacak şekilde sağdan soldan, yani sağdan soldan hatta alt taraftan da dahi 10 metre aydınlatacak şekilde bir ışık veriyor. Bu çok güzel olmuş. Yani bunu ciddi manada beğendim. Bunu bu şekilde tekrardan bastığınızda kapanıyor. Hatta abartırsak bu da 250 lümen arkadaşlar. 250 lümen hani 10 metre neden derseniz fluid bir şekilde yaydığı için veriyor ve biraz daha sarı veriyor arkadaşlar. Yani CRI'si yüksek bir şekilde atım yapıyor. Şimdi genel açtınız. Burada 550 lümeniniz var. Bir de zorluyor arkadaşlar. Burayı da, yani hepsini birden de açıp yürüyebiliyorsunuz. Bu sefer ışıl ışıl geziyorsunuz etrafta. Mükemmel bir sistem olmuş. Duracell'den böyle bir şey bekler miydim? Beklemezdim. Yani demiş ki arkadaşlar ne istiyorsanız ben bir tane kafa fenerinde size hepsini veriyorum. Bu kafa feneri arkadaşlar yine kafanıza taktığınızda rahat bir şekilde size açıları sunabiliyor. Şu lastiği yoktu. Ben farklı bir lastik taktım ama kafa lastiği taktım. Hiçbir problem yok. Bunda bir sıkıntı yok. Aynı olduğu gibi oturdu ve çalıştı. 3 tane AA pille çalışıyor. 3 tane AA pilde çok rahat bir şekilde buradan açıp takıp geri kapatabiliyorsunuz. Ve ayrıca IP68 sertifikasına sahip olduğunu söylüyor. Yani bu suya dayanıklı, hatta suyun altında da çalışırım diyor. Burada da tabii çok aşırı suyun altı değil kafa feneri. 1,5 metre IP68'in normal şartlarda tanımı. O şekilde söylüyor. Yani ben inanılmaz beğendim arkadaşlar. Hani fiyat olarak da abartı bir fiyatı yok ki Türkiye'de zaten satışı belki zamanında vardı. Şu an satışı yok ama güncel de bir ürün. Yurt dışında hala satılıyor ve üçlü paketler halinde satılıyor. Yani bunu adam almış 3 tane yan yana koymuş. 3 demiş ki işte birini arabana koy, birini evine koy, sallıyorum birini de garajına koy gibi. Ya da birini de kamp çantanda kalsın. 3 tane yan yana pakette bu satılıyor. Türkiye'de şu an belki satışı yok ama en azından bilin diye söylüyorum. Belki yurt dışından temin edersiniz. Belki gelir. Ben feneri ciddi manada beğendim. Şimdi tabii ne dedik? Bunların pil ömürleri. Burada da bir 2 saatlik pil ömrü sunuyor size arkadaşlar. Şöyle bir değişik bir tarzı var. Şimdi açtınız arkadaşlar, ne diyelim? Flood'a geldim. Ya şimdi Flood 10 metreyi gösteriyor ama sürekli bu şekilde mi yanacak? Hayır arkadaşlar. Uzun basılı tutuyorsunuz. Uzun basılı tuttuğunuz zaman bakın gücünü düşürdü. Sıfıra indiğinde de zaten haber veriyor. Yanıp sönme yapıyor. Tekrar bastınız arkadaşlar. Geliyor. Ben gücümü alıyorum diyor. Ve tekrardan son gücünü alıyor. Bu harika bir özellik. Bastık Flood'a. Flood'da da yine aynı şekilde uzun basıyorsunuz arkadaşlar. Hangi seviyede bırakmak isterseniz o seviyede size gücünü ayarlayarak bırakıyor arkadaşlar. En üst seviyeye geldiğinde bakın en düşük seviyeye geldi. Ben en düşükteyim diyor. Bir daha bastınız uzun seviyede. İstediğiniz seviyede de bu şekilde bırakabilirsiniz. Evet, burada da ben en uzuna geldim diyor. Yani en güçlüye geldim diyor. Sonra tekrar bastınız. Kırmızıya bastınız. Tekrardan nereye geldi? Kapandı. Gelelim 250 lümenlik etrafımıza.
Uzun bastınız. Arkadaşlar bunda da aynı özelliği koymuş. Yani ben şaşırdım. Duracell işi ciddi manada güzel bir yerlere getirmiş. Ben beğendim. O yüzden arkadaşlar bu fenerle alakalı saha testini de yapacağım. Ben bu feneri beğendim. Güzel fener olmuş. Hani Türkiye'de bulunamayabilir ama bulursanız da kaçırmayın. Alın derim. İzlediğiniz için herkese teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, Duracell 550 kafa fenerimizin saha tanıtımını da yapalım istedim. Karanlığımız yeterli miktarda var. Şimdi bu sağ üst tarafta gözüken ağaçlar 50 metre civarı. Böyle sol tarafta gördüğünüz ağaç da 60 metreden biraz daha fazla arkadaşlar. Şimdi şöyle ufaktan hemen normal tam güçte 550 lümende bir çalıştıralım bakalım ne yapacak. Evet, ben görüyorum şu an. Evet, 50 metreyi rahat vuruyor arkadaşlar. 50 metrede bir problem yok. 50 metre aydınlatması net. Zaten 80 metre diyordu. Bu önümüzdeki 30-20 metreler zaten çok rahat. 50 metreyi de hiç fena bir şekilde vurmuyor. Şu an çünkü arkadaşlar dediğim gibi çok da karanlığımız yok. Hafiften de yağmur çiseliyor. Yeterli seviyelere ulaşıyor. 60 metrelerde de görünürlük sağlar mı? Sağlayacağını gösteriyor. Şimdi Flu'da bakalım. Evet, geniş açımızda dediğim gibi 100 lümen ama geniş açı normal yürüyüş modunda bizim işimizi görecektir. Şu an siz zaten çok fazla uzağa göremiyorsunuz. Tek başına arkadaşlar spotu açtığımızda tek başına spot da zaten gördüğünüz üzere 50 metreyi ben çok rahat bir şekilde gösteririm, vururum diyor arkadaşlar. Bir sıkıntı yok. Yani 50-60 metreler için çok ideal olmuş. Evet, şimdi kırmızı ışığımızı da açtık zaten. Kırmızıyı da kapatalım. Bir de ne yapalım arkadaşlar? Dediğim gibi 220 derecelik bir geniş açısı vardı bu fenerin kafa lambasının. Çok değişik bir sistemdeydi. Şunu şuradan da zaten ufaktan göstereceğim. Evet, şu an açtık. Arkadaşlar bu ciddi manada güzel. Yani şu şekilde tuttuğum zaman neredeyse bana tekrardan gelecek ışık. Yani ciddi manada güzel ışık veriyor. Ben bunu bu şekilde sevdim. Zamanı oldukça bir arkadaş bende bir çekim yaparsa bir arkadaşım, onunla beraber de tekrardan kafamdayken de yolda yürürken de bir testini yapmak istiyorum bu kafa fenerinin. Ciddi manada güzel kafa feneri arkadaşlar. Şurada bir netlemeyi de ayarlayalım. Biraz hava karanlıktan netlemeyi zorlaştırıyor. Şu an arkadaşlar durum bu. Yani ben bu kafa fenerini ciddi manada sevdim. İş görecek mi? Her türlü işinizi görür. Yani ben çünkü elimde birçok kafa feneri var. Bu kadar ne diyebilirim? Güzel bir kelime bulmaya çalışıyorum. Flexible diyelim, yani her türlü şekle girebilen diyeyim daha doğrusu. Her türlü şekle bürünen, istediğiniz şekilde size hizmet veren fenere çok fazla denk gelmemiştim kafa fenerine. Bunu beğendim arkadaşlar. Keşke Türkiye'de de tekrardan bu satışa çıksa ki insanlar alsa, ben bunu insanlara alması için gerçekten destek olurum yani en azından yorumlarımla destek olurum. Alınması gereken bir kafa feneri olmuş.
Durum bu arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız olursa da yanıtlayacağımı biliyorsunuz.